Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine rasyonel sayıların 3. testiyle devam ediyoruz. Bir şeklin eş parçalarından bir tanesini ifade eden en sade kesre birim kesir denir arkadaşlar. Birim kesir adı üstünde, bakın şu biri yuvarlak içine alacak olursam pay kısmını ifade eder. Yani pay kısmı ne olacak? 1 olacak. O zaman buna göre demiş, bu ifadeler birim kesirde olduğuna göre pay kısımları ne olacak? 1 olması lazım. X eksi 3'ün 1 olması için x'in 4 olması lazım. Benzer şekilde y artı 3'ün 1'e olması için y'nin eksi 2 olması lazım. Haliyle bu kesir ne olmuş oluyor arkadaşlar? 1 bölü y artı x, yani 4 eksi 2'den 2 gelecek. Bu arkadaşlar y yerine eksi 2 yazarsam bakın 1 bölü 4 artı 1'den de 5 gelecek. Bunların toplamını istiyor arkadaşlar. Topladığım zaman da 7 bölü 10 yapmış oluyor. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 2'ye. Bakın böyle bir işlem tanımlamış arkadaşlar. Önce bakın yüzler basamağını ne yapmış? A olarak yazmış. Onlar basamağını birler basamağına bölmüş. Tamam. O zaman bu ne olacak? Bakın yüzler basamağını yazdım. Onlar basamağını birler basamağına böldüm. Artı 2 artı onlar basamağını birler basamağına gördüm. Bu ifade ne olacakmış? Bir tam sayı olacakmış arkadaşlar. Eleman tam sayı olacakmış. Burada tam kısımları toplayacak olursam 6 ile 2 toplarım 8. Artı 7 bölü 3 artı x bölü 6 gelecek arkadaşlar. Bunların paydalarını eşitleyecek olursam da 2 ile genişletiyorum. 8 artı 14 artı x bölü 6 gelmiş olacak. Bunun tam sayı olması için 8 zaten tam sayı. Bunun da tam sayı olması için arkadaşlar ne olacak? X tabi burada rakam olacağı belli değil mi? Rakam olacak. Haliyle ben burada x'e 4 dediğim zaman 14 artı 4 18 olacak. 18'i 6'ya bölersem de 3 olacak arkadaşlar. Yani tam sayı gelmiş olacak. X yerine 4 dediğim zaman. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim 3'e. Olduğuna göre diyor A, B, C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu A sayısı aynı zamanda bakın nasıl yazabiliriz? 2,68 devreden ya hep 68, 68 bu şekilde gidecek. B'yi yazalım. 2,6 devre diyor. Bakın hep 6 devre diyor. C'ye bakacak olursak da 2,687. Tamam. Şimdi 3 basamaklarına bakacak olursam arkadaşlar şöyle virgülden sonraki 3 basamaklarına bakayım. Bakın. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz hangisi en büyük oluyor? 2,687 büyük oluyor değil mi? C büyüktür. Sonra arkadaşlar 686 yani A oluyor. En sonda B olmuş oluyor. Bakın buna göre doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 4'e.
Bir bilgi vermiş. 1 bölü x çarpı x artı 1 ifadesi bu şekilde yazılması gerekiyor diyor arkadaşlar. Yazılıyormuş. Zaten bunu bak bu bilgiyi vermese bile bizim bilmemiz lazım. Tamam mı? Özellikle bu integralde bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bunları bu şekilde ayırabilmemiz lazım. Bunu da not edin ha ayrıca. Yani her zaman bu bilgiyi vermeyebilirler. Sizin bilmeniz gerekiyor. Haliyle arkadaşlar o zaman ne yapacağım? Bakın şunu 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 9 olarak yazabilirim ya. Yani o da ne? Yani bakın bu ardışık sayı şeklinde, ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazılabildiğine dikkat edin. Burada x ile x artı 1 ardışık sayı ya. Evet bakın bunda 9 çarpı 10, bunda 10 çarpı 11 şeklinde. Haliyle 1 bölü küçük olan yani 1 bölü 8 eksi 1 bölü 9. Bakın bunları alt alta yazarsak daha avantajlı olur. 1 bölü 90'ı da 1 bölü 9 eksi 1 bölü 10 şeklinde. 1 bölü 110 da 1 bölü 10 eksi 1 bölü 11 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Tamam. Böyle alt alta yazarsak daha iyi olur. Bunları taraf tarafa topladığım zaman bakın 1 bölü 9'lar gidecek. 1 bölü 10'lar gidecek. 1 bölü 8 kalacak burada. Alt tarafta da eksi 1 bölü 11 kalacak. Paydalarını eşitlersem de 3 bölü 88 ifadesi gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Not edin tamam mı bu bilgiyi? Geldik 5'e. Sayı doğrusunda 1 ile 2 arası 3 eşit parçaya. Evet 1 ile 2 arası 3 eşit parçaya. 1, 2, 3. Ben bu eşit parçaları da arkadaşlar ne diyeyim? K diyeyim. O zaman bakın bu 3 tane K neye eşittir? 1'den 2'ye kadar 1 birim var ya. 3K 1 ise K da buradan 1 bölü 3 gelecek. Peki A değerimiz ne olacak? Bakın bir tane K olduğu için A 1 bölü 3 olacak. B ne olacak mesela? 2K değil mi? O da 2 bölü 3 olmuş olacak. Peki bizden ne istiyor? 2 ile 3 arası da 4 eşit parçaya. 1, 2, 3, 4. Bunları da ben P diyeyim. P, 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 P. Yani 4 tane P, 2'den 3'e kadar 1 birim var yine. 4P 1 ise P de 1 bölü 4 gelmiş olacak. Bunları bulduk. Bizden de AC bölü BD oranını istiyor. AC'ye bakalım. AC'ye. AC arası arkadaşlar rengimizi de değiştirelim. Ne olacak? Bakın şuraya kadar yani 3 pardon şurası yok değil mi? Şuradan şuraya kadar. Tam şuradan şuraya kadar. Yani 2K artı P. 2K artı P. BD oranına bakalım. BD oranı da onu da rengimizi değiştirelim. Bakın şuradan nereye kadar? Şuraya kadar. Yani K artı 3P. K artı 3P. Ben K ile P'yi buldum zaten. Burada yerlerine yazacak olursam 2K ne yapacak? K 1 bölü 3'tü. 2K 2 bölü 3 artı P. P'yi de 1 bölü 4 buldum. Bölü BD yani K artı 3P. K'yı 1 bölü 3 buldum.
3P de bakın 3 bölü 4 olur. P 1 bölü 4 ise 3P de 3 bölü 4 olacak. Buradan arkadaşlar bakın biz böyle ifade gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Bakın kesirli ifadelerle uğraşmamak için 3 ile 4 ya en küçük 12'de eşitlenir. Bunu 12 ile paydayı da 12 ile çarpıyorum. Bunları dağıtıyordum bu sefer. 12'yi 3'e bölersem 4, 2 ile çarparsam 8 artı 12'yi 4'e bölersem 3, 1 ile çarparsam yine 3. Bakın 12'yi dağıtıyorum şimdi burada. 12'yi 3'e bölersem 4, 1 ile çarparsam 4. 12'yi 4'e bölersem 3, 3 ile de çarptığım zaman 9 olmuş oluyor. Buradan da 11 bölü 13 ifadesi gelmiş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim 6'ya. Ağırlıkları A gram ve B gram olan topların terazideki denge durumu verilmiştir. Yani bu taraf bakın aşağı tarafa düştüyse demek ki bu A artı 2B ne olacak? Bundan daha ağır olacak. Yani daha büyük olmuş olacak. 2A artı B ifadesi gelmiş olacak. Buradan da arkadaşlar B büyüktür A elde etmiş oluruz. Tamam, bu bilgiyi bakalım nasıl kullanacağız. K'yı vermiş, L'yi vermiş, M'yi vermiş. Bunların sıralamasını soruyor arkadaşlar. Hemen daha anlaşılır olması açısından ben A'ya 1 desem B'de ne olacak? B'de 2 olmuş olacak değil mi? Şöyle yapalım. B'de 2 olacak. Yani daha büyük de olabilir de örnek olarak diyorum yani. O zaman K ne olacak? K eşittir 1,2 devreden olacak. L ne olacak arkadaşlar? 1,2 olacak. M ne olacak? 1,12. 2'nin üstünde devreden. Şimdi bunların biraz daha açık halini yazacak olursak bakın K eşittir 1,2, 2, 2 böyle bu şekilde devredecek. L'ye bakalım. 1,2 olmuş olacak değil mi sadece? Hatta sonlarına 0 yazabiliriz değil mi? Basamak sayılarını eşitlemek için. M'de ne olacak arkadaşlar? 1,12. İkiler hep devredecek böyle. Bu şekilde gidecek. Tamam. Sıfırlar da bu şekilde gidebilir arkadaşlar. Şimdi kaç basamağına bakalım? Şurada. Bakın yine virgülden sonraki 3 basamaklara bakmak yeterli olacak. Tamam mı? Arkadaşlar en büyük hangisi oluyor? Bakın K olmuş oluyor değil mi? Tam kısımları zaten hepsinde 1 ya. O yüzden virgülden sonraki kısımlara bakacağız. 222 daha büyüktür. Yani K daha büyüktür. Neyden? 200'den. Yani L'den. O da büyüktür. Bakın M'den 122'den. Yani buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim 7'ye. Bakın böyle bir işlem tanımlanmış. Yüzler basamağını pay kısmına yaz. Onlar ve birler basamağını toplamını paydaya yaz demiş. Anlaşıldı. Yüzler basamağını paya yazdım. Onlar ve birler basamağının toplamını da paydaya yazdım. Küçüktür. Bakın yine aynı şey yapıyorum. 3 bölü 1 artı 4'ten de 5 gelmiş olacak. Şimdi burada pay kısmı 6 ya. Bunda pay kısmını 6 yapmak için ne yapacağım arkadaşlar? Pay ve paydayı 2 ile çarparsam 3'ü 2 ile çarparsam 6, 5'i de 2 ile çarparsam 10 olacak. Bu eşitliğin sağlanması için arkadaşlar, bakın eşitsizliğin daha doğrusu 4 artı m'nin ne olması lazım? 10'dan büyük olması lazım. Değil mi? Kesirlerde işlem yapıyoruz ya, bu eşitsizlik ters dönmesi lazım arkadaşlar. Burada m büyüktür 6 olacak. Haliyle m buradan 7 olacak, 8 olacak, 9 olacak değil mi? Niye? Çünkü rakam olacağı için arkadaşlar. O yüzden 9'dan daha büyük değer alamayacak. Yani 3 tane hakkımız var m için. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 8'e. Bakın yüzler basamağını 6'ya böl. Onlar basamağını 11'e böl. Birler basamağını da 13'e böl olarak tanımlanmış. O zaman bakalım. Yüzler basamağını 6'ya bölecektim. Artı onlar basamağını yani 2'yi 11'e böleceğim. Birler basamağını da 13'e böleceğim. Bu neymiş arkadaşlar? K'ymış. Şu ifadeye bakalım. O zaman 5'i 6'ya böleceğim. Onlar basamağını 9'u 11'e böleceğim. Birler basamağını da ne yapacağım? 13'e böleceğim. Buna da ne diyelim arkadaşlar? L diyelim. K cinsinden değeri nedir diyor. Böyle ifadeler gördüğümüz zaman arkadaşlar, daha önceki testlerimizde karşılaştırmıştık hatırlıyorsanız. Bunları ben öyle bir işlem yapacağım ki topladığım zaman veya çıkardığım zaman veya iki katını aldığım zaman, 3 katını neyse artık yani tam sayı elde etmeye çalışacağım. Tabi hangilerinde arkadaşlar? Paydalara eşit olanlarda. Bakın bunlar 6 ile 6'ya bakacağım değil mi burada? Bunları topladığım zaman 6 bölü 6'dan 1 geliyor mu? Geliyor. Bunları topladığım zaman 9 2 daha 11 bölü 11'den 1 geliyor. Artı 7 bölü 13 ile 6 bölü 13'ü toplarsam da 1 gelecek. Karşı tarafta K artı L olacak. Buradan 3 eşittir K artı L. L eşittir K cinsinden değeri istiyor ya. 3 eksi K olmuş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 9'a. Sude daire şeklindeki özdeş iki parçadan şekil 1'deki pastayı 5 eşit parçaya ayırmış ve eş parçalardan 3 tanesini yemiştir. Yani 5 tane parça var ya, 3 tanesini yediyse 3 bölü 5'ini yemiş. Değil mi? Tamam. Berna ise şekil 2'deki pastayı 12 eşit parçaya ayırmış ve bir parçasını yemiş. O zaman ne olacak arkadaşlar? 12'de birini yemiş yani. Anlaştık. Buna göre Berna şekil 2'deki pastadan en az kaç parça daha yerse diyor. Şimdi ne kadar yemişti? 1 bölü 12'sini yemişti. Ne kadar daha yesin? X tane daha yesin. X bölü 12'sini daha yesin. Tamam mı? O zaman ne olacak arkadaşlar? Sude'den daha fazla pasta yemiş olur. Sude 3 bölü 5 yememiş miydi? Evet. Bundan daha fazla yiyecekse arkadaşlar o zaman ne olacak? Bu 3 bölü 5'ten büyük olması lazım. Değil mi?
Buradan zaten paydaları eşit. X artı 1 bölü 12 büyüktür 3 bölü 5. Şimdi bu ifadeler arkadaşlar bakın pozitif olduğundan dolayı bu x de pozitif değil mi? Çünkü burada yiyecek ya, x'in negatif olma durumu söz konusu değil. Evet. O zaman ben bunları içler dışlar çarpımı yapıyormuş gibi işlem yapabilirim. Pozitif olduğunu bildiğim için. Bak negatif olmuş olsa yine işlem yaparım ama eşitsizliği yön değiştirmem gerekiyordu. Pozitifte yön değiştirmeme gerek yok. 5 ile x artı 1'i çarparsam 5x artı 5 büyüktür. 12 ile 3'ü çarparsam 36. 5x buradan büyüktür 31 olacak. Şimdi en az kaç parça diyor diye. O zaman ben x'e en az değeri vermem lazım. X de buradan en az ne olacak? 7 olacak değil mi? 6 desem olmuyor. 7 dediğim zaman oluyor arkadaşlar. Demek ki 7 parça daha yemesi lazım. Yani 7 bölü 12'sini daha yemesi lazımmış. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik kaçıncı soruya? 10. soruya. Şekil 1'deki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 3 eşit parçaya ayrılmış. Hemen bakalım. O zaman bunlara K, K, K diyelim arkadaşlar. 3 tane K ne olacak? Bakın 1 olacak. Değil mi? 0'dan 1'e 1 ya. K eşittir 1 bölü 3. A ne olacak arkadaşlar? A 2K'lık kısım olduğu için A değerimiz buradan 2 bölü 3 olmuş olacak. Tamam. A çubuğunun bir köşesi başlangıç noktasına gelecek şekilde yerleştirilmiştir. Tamam. Başlangıç köşesine geldi. 2 adet B çubuğu ile A çubuğu ise şekil 2'deki gibi 0 ile 3 arasında yerleştirilmiştir. Ben A'nın değerini biliyorum zaten. Şuradan şuraya kadar ne olacak arkadaşlar? 2 bölü 3 olmuş olacak. Değil mi? Ben bunlara da P diyecek olursam 2P artı 2 bölü 3 ne olacak? 0'dan 3'e kadar 3 birim var. Buradan 2P eşittir 3 eksi 2 bölü 3. 2P eşittir 7 bölü 3. P de buradan 7 bölü 6 gelmiş olacak. B çubuğunun uzunluğunu soruyor arkadaşlar. B çubuğuna zaten P demiştik. Yani 7 bölü 6 olacak. Şıklara baktığımız zaman bu da tam sayılı kesirlere ayrılmış şekilde. Ne olacak? Ben bunu 6 bölü 6 artı 1 bölü 6 yazsam yine 7 bölü 6 olur. 6 bölü 6 1 olduğundan 1 artı 1 bölü 6. Bu da 1 tam 1 bölü 6 ile aynı şey demekti. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim 11'e. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. M bölü N kesrinin çarpma işlemine göre tersi eksi N bölü M'dir diyor. Hayır. N bölü M olacak değil mi? Eksisi yok yani. Evet. Yani burada hem çarpma işlemine göre tersini almış hem de toplama işlemine göre tersini almış. Yani tersinin. Tamam. Bu A eksi B bölü C demiş. Hayır. Ben bunu açtığım zaman bu ne demekti? A artı B bölü C diyordu. Bunların ikisi yanlış arkadaşlar. 3'e bak, C'ye bakalım. B sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü payda sıfır olur, tanımsız olur. A küçüktür B ise basit kesirdir diyor.
Basit kesir olması için arkadaşlar ne olacaktı? Bakın tanım olarak mutlak değer A'nın mutlak değer B'den küçük olması lazım. Değil mi? Şimdi A küçüktür B ise diyor. Burada zaten pozitif değerler verdiğim zaman A ve B'ye problem çıkarmaz. Problem nerelerde çıkarabilir? Birine negatif, birine pozitif verdiğim zaman çıkartabilir arkadaşlar. Şimdi mesela ben buna eksi 3 desem. Buna da 1 demiş olsam arkadaşlar. Eksi 3 küçüktür 1 doğru. Ama ben burada eksi 3'ün mutlak değerini aldığım zaman bakın eksi 3'ün mutlak değeri 3 küçüktür 1. Bak burada sağlamıyor, gördük mü? O yüzden bu her zaman doğru olmaz. Mutlak değer burada sıkıntı çıkartıyor. Evet. Bak tanımı bilmek ne kadar önemli yani. Tüm gerçel sayılar bir bileşik kesirdir diyor. Hayır arkadaşlar. Niye bileşik kesir olsun ki? Tüm gerçel sayılar diyor. Ben şimdi birine 1, birine 2 dediğim zaman bak basit kesir oluyor. Değil mi? Bu olmuyor. Her zaman olmayabilir yani. A, B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere bu eşitlik doğru mu diye soruyor. Bakın önce parantez içlerini yapacağız. A bölü, bakın bu nedir arkadaşlar? B bölü C'dir. Değil mi? Şimdi ben burada bölüyü çarpım durumuna çevirmek için ikinciyi ne yapacağım arkadaşlar? Ters çevirip çarpacağım. Yani A çarpı C bölü B olacak sol taraf. Sağ tarafa bakalım. Bu da aynıysa eşitlik doğrudur diyeceğiz. A çarpı C bölü B. Bak bölü B bu şekilde ya. A çarpı C, bunu da çarpım durumuna çevirmek için ne yapacağım? 1 bölü B şeklinde yazacağım. Bu da arkadaşlar A çarpı C bölü B değil mi? Evet bakın sağ ve sol taraf birbirine eşit olduğundan dolayı bu her zaman doğrudur arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 12'ye. Bir ülkenin kullandığı 3 farklı A, B ve C kağıt paraları ve 2 farklı D ve E metal paraları için diyor. Bu eşitlikler verilmiş olduğu bilindiğine göre en küçük değerli metal paranın en büyük değerli metal paraya oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Hemen şöyle A, B, C, D, E şeklinde yazalım. Şimdi buradan mesela ben burada E'ye 1 desem. Bak E'ye 1 desem. D ne olacak? 6 olacak. D 6 ise 8 kere 6'dan 48 olacak C. C 48 ise 48 çarpı 3 olacak. 144 de 48 çarpı bu şekilde bırakayım arkadaşlar. Bakın B 48 çarpı 3 ise o zaman A ne oluyor? 4 katı oluyor. 4 çarpı 48 çarpı 3 olmuş oluyor. Değil mi? Evet. Tamam. En küçük değerli metal paranın, tabi bu katları da olabilirdi arkadaşlar. Sonuçta bana oran sorduğu için ben bunların hepsini K'lı olarak da demiş olsam, bak K'lı olarak da demiş olsam ne olacak? Ben oranladığım zaman en küçüğü 1K değil mi?
Yani K bölü en büyük hangisi? En büyük de bakın bu. 4 çarpı 48 çarpı 3K. K'lar birbirini götürüyor ya oran sorduğu için yani K dememe de gerek yok yani, tamam mı? Bu da ne olacak? 1 bölü bu ifadeyi çarpacağım. 4 çarpı 3 12, 12 ile 48'i çarpacağım. 10 tanesini çarpsam 480 yapar. 96 daha değil mi? 576 mı yapıyor? 576 yapmış oluyor. Bakın doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim 13. ve son sorumuza. Hafıza kapasitesi 16 GB olan içi boş bir flash belleğe tablodaki A dosyasını yükleyen Emir, flash bellekte kalan kısmı B dosyasından en fazla kaç tane yükleyebilir diye soruyor. Şimdi benim hafızam 16 değil mi? Evet. Ben şimdi A dosyasını yükleyeceksem o zaman yüklediğim zaman ne olacak arkadaşlar? Geriye bu kadar kalmış olacak değil mi? 16'dan çıkardığım zaman bu neyi bulurum ben? Kalanı bulurum. Tamam. Yani ne oldu? Paydalarını eşitlediğim zaman 64, 63 bölü 4 kaldı. Tamam. A dosyasını yükleyen diyor. Yükledik. Geriye de bu kadar kaldı. Flash belleğe kalan kısmı yani şuna B dosyasından en fazla kaç tane yüklenir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi benim mesela 10 TL'm olsa ben bunu iki kardeşe paylaştıracak olsam her birine ne kadar düşer? 5 düşer değil mi? Nasıl yaptım? Bunu buna böldüm. O zaman arkadaşlar benim kalan kısmım bu. Toplam kapasitem bu. B dosyasından B dosyası da bu değil mi? Bunu buna bölerim arkadaşlar. Kaç adedi bulduğunu, kaç tane yüklemem gerektiğini. 3 bölü 4. Birincisine aynen yazarım. İkincisine ters çevirip çarparım. Bakın bunlar gider. 63'ü 3'e bölersem de ne gelecek? 21 gelmiş olacak. Bakın burada neden bölme işlemi yaptığımı anladınız değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.